Evet canım öğrencilerim, bugün sizlerle paragrafta anlatım biçimleri ve düşünce geliştirme yollarını göreceğiz. Bunlar paragrafta rahatlıkla bulduğunuzu düşündüğüm şeyler. O yüzden anlatırken rahat bir şekilde dinleyin ama bol soru çözmenizi istiyorum. Yani anlamakta güçlük çekmeyeceğiniz bir konu ama bol soru çözmezseniz yanlış yapabileceğiniz bir konu. O yüzden rahat bir şekilde kendinizi hiç kasmadan bu konuyu zaten bildiğinizi düşünerek özellikle dinleyin. Çünkü zaten anlatacağım birçok şeyi siz biliyorsunuz. Anlatım bir konuyu bellekte tasarlayıp sözlü ya da yazılı biçimde yansıtmadır. Düşünce birimi olan paragrafta düşüncenin doğru, anlaşılır, amaca uygun anlatılması gerekir. Bunun için de anlatım biçimleri kullanılır ve düşünceyi geliştirme yollarıyla anlatım nitelikleri kullanılır. Anlatım niteliklerini anlatacağım bu arada. Ee, bir paragrafın anlatım biçimi belirlenirken e, paragrafın yazılış amacı belirlenmelidir. Bakın, anlatım biçimi için önemli olan şey o paragrafta size ne anlatılmış onun amacını belirlemek. Bilgi notu kısmında daha önce size anlattığım anlatıcının tavrı ile ilgili yeniden hatırlatma yapmış. Ee, biz de tekrar etmiş olalım hem. Birincil kişiye anlatım biliyorsunuz ben ve biz anlatıcısı vardır. Kişi olayın başından geçerek anlatıyordur. Olayın içerisindedir. E, ya da üçüncü kişiyle anlatım vardı. O ve onlar söz konusuydu. Burada da başkasının yaşadığı bir olay benim gözümden e, aktarılıyordu. İkisine de birer tane örnek verelim. Mesela birinci kişiyle anlatımı örnek vermek gerekirse, kendi başımdan geçenleri ve gözlemlerimi, izlenimlerimi anlatacağım için. E, bugün evden çıktım, e, otobüse bindim, otobüste kavga eden insanları gördüm. E, sonra okula geldim, okulda ders anlattım, çantamı aldım ve okuldan çıktım. Bakın, hem izlenimlerimi hem de yaptığım her şeyi kendi başımdan geçtiği şekilde size aktarıyorum. E, o yüzden birinci kişili anlatım var ki ben anlattım, ben yaptım, ben gördüm. Hep ben anlatıcısı var. O yüzden birinci kişili anlatım. Üçüncül kişili anlatımda ise yazar onların yapacağını anlattığı için e, mesela Ali okula gitmek için hazırlandı, evden çıktı. E, okula vardığında e, çok e, iyi anlaştığı arkadaşıyla kavga etti dedim. Ne yapıyorum? Onun yaptıklarını, etkilerini anlatıyorum değil mi? O zaman ben yazar olarak başkasının yapıp ettiklerini anlatıyorsam üçüncü kişi anlatıma girer.
Gelelim açıklayıcı anlatıma. Açıklayıcı anlatımda en önemli şey sizin o metinden bilgi alıp almamanız. Eğer siz bir paragrafta e, okuduğunuz zaman bilgi alıyorsanız, o konuda aydınlanıyorsanız bu anlatım biçimine açıklayıcı anlatım denir. Yani sizin için temel ipucu, metni okuduğunuzda o metinden bilgi edinebiliyorsanız, bilgi edindiğiniz metin açıklayıcı anlatımdır. Mesela örneğimizi okuyalım. Aşık edebiyatı, din dışı konuları işleyen, aşık adıyla anılan ve söylediğini sazıyla çalan kişilerce oluşturulmuştur. Çalıp çığırma geleneğine dayanır. Böylece bu tür ozanlar şiirlerini yazıyla değil, söz ve saz ile yayarlar. Sazları omzunda diyar senin, bu diyar benim anlayışıyla gezerler. Gezdikleri yerlerde ilgi ve saygı görürler. Dikkat ederseniz burada bir bilgi edindiniz. O bilgine aşık edebiyatı hakkında bilgiler edindiniz hatta. O yüzden bilgi edindiniz. Bu metin sizin açıklayıcı metninizdir. Gelelim tartışmacı metne. Şimdi tartışma biliyorsunuz günlük hayatta da hani sizin görüşünüz karşınızdaki kişinin görüşüne zıttır. O zıt görüşü çürütebilmek için karşınızdaki kişiyi kendinize inandırmaya çalışırsınız. Burada da sizin yaptığınız şey tartışmacı anlatımdır. Yani bir konuda sizin belli bir düşünceniz vardır. Genel kabul olmuş olan düşünceyi çürütmeye yönelik hareket etmeniz gerekiyor. O yüzden burada sorgulayıcı, eleştirel bir bakış bakmanız ve o konuda kanıtlanabilir bilgileri öne sürmeniz gerekiyor. Örneğe bakalım. Yaşayan dil diye bir kavram dil bilimi sözlüğünde yoktur. Böyle bir davranış, dili canlı bir organizma olarak sayan dolmuş bir anlayışın ürünüdür. Kime karşı çıkmış? Dili canlı bir organizma olarak sayan anlayışa karşı çıkmış burada bakın. Ve kendisini bizi inandırmaya çalışıyor ya. Devam etmiş. Dil olayları nedeniyle kavranamayan, bunlar arasında bir bütünsellik kuramayanların uydurmasıdır demiş. Yine e, yaşayan dil kavramına e, karşıt olan bir düşüncenin yazdığı metin. Hikaye edici anlatımda en önemli şey oluş sırasına göre olay verilmesidir. Açıklayıcı anlatımda bakın ne demiştim? Bilgi önemli demiştim. Tartışmacı anlatımda bir düşüncenin zıttının savunulması ve kendine ikna etmesi önemli demiştim. Hikaye edici anlatımda ise öykülemedir diğer adı bu arada. Hikayenin eş anlamlısı öyküleme olduğu için diğer ismiyle de sorulursa yapabileceğinizi düşünüyorum.
Bir olay oluş sırasına göre anlatılır. Bakalım örneğimizde olay oluş sırasına göre anlatılmış mı? Kemal bizim karakterimiz. Bakalım Kemal ne yapmış? Kemal direksiyonun başında doğruldu. Ha, arabaya binmiş. Arabaya bindikten sonra yaptıklarını sırayla mı verecek bakalım. Kontağı açtı. Evet. Motora gaz verdi. Derenin içinden bahçelerin arasından kamyonetini yöneltirken bir yandan da aralıksız kornaya basıyordu. Dar vadi en kuytu gölgeliklerine kadar uyarıcı bir siren gibi sürekli öttürülen kornanın sesiyle titriyordu şimdi. Bakın Kemal'in yaptığı her şey e, oluş sırasına göre aktarılmış ve e, olay e, anlatılmıştır. Arabasına biniyor, direksiyonu çeviriyor, kontağı açıyor, motora gaz verip ilerliyor. İlerlerken e, geçtiği yerlerden bahsediyor, kornaya bastığından bahsediyor ve korna sesinin titrediğinden bahsediyor. Hepsi bir e, olaydan hareketle gitmiş. Betimleyici anlatım diğer ismiyle çok soruluyor. Lütfen karıştırmayın. Tasvir etme diye sorularda daha sık göreceksiniz. Onun için tasvir etmenin betimleme e, olduğunu unutmayın. Betimlemede gözle canlandırmak hedeflenir. Yalın bir söyleyiş resim oluşturmaktır. E, görme, işitme, tatma, dokunma, koklama gibi duyu organlarınıza özellikle betimleyici anlatımda çok önem vermeniz gerekiyor. Bir de ayrıntılı bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Ya bir kişinin dış görünüşü olabilir, ya bir sınıfın ortamın durumu olabilir. Bunları ayrıntılı bir şekilde anlatırken de tabii ki de e, betimleyici anlatım yapmış oluyorsunuz e, ve bizim gözümüzde canlandırmış oluyorsunuz. Örneğe bakalım. Kenar mahalleler, birbirine girmiş, yaslanmış tahta evler. Kiminin kaplamaları biraz daha kararmış, kiminin biraz daha eğrilmiş, kimi biraz daha öne eğilmiş, kimi biraz daha çömelmiştir. Hepsi hastadır. Onları seviyorum çünkü onlarda kendimi buluyorum. Gözünüzde canlandırabildiniz mi? Evet, birbirine yaslanmış, birbirine çok yakın olan evler. E, kimilerinin çökmüş, eğilmiş olduğu, gözümde hep canlandı bunlar. Kimilerinin kaplamalarının kabarmış ve kararmış olduğu. Yani bunların hepsi gözümüzde canlanan şeyler. Bu yüzden kenar mahallelerin betimlemesi, yani tasvir etmesi söz konusudur. Gelelim düşünce geliştirme yollarına. Bir paragrafta işlenilen konu, vurgulanmak istenen düşünce somut hale, belirginleştirilmiş hale getirilmeye çalışıyorsa, o konu hakkında sizi e, inandırıcı kılmaya çalışıyor, inandırmaya çalışıyorsa, düşünceyi geliştirme yolları kullanılır. Bunlardan ilki tanımlamadır. Tanımlamada sizin için en önemli şey nedir sorusuna yanıt veriyor mu, vermiyor mu? Yani şurası sizin için çok önemli. Burayı bir yıldızlayalım.
Nedir sorusuna cümlenizde yanıt alabiliyorsanız, e, bu paragrafta işlenen konuyla ilgili kavramın temel özelliği ve ne olup ne olmadığı ile ilgili e, size bilgi verilmiş oluyor. Bu yüzden de buna cevap olarak verdiğiniz cümle tanımlama cümlesidir. Tiyatro bir olayı veya durumu sahnede canlandırmaktır. Tiyatro nedir? Bir olayı veya durumu sahnede canlandırmaktır. O yüzden nedir sorusuna cevap verdiği için tanımlama cümlesi olarak karşımıza gelir. Gelelim örneklemeye. Örnekleme ve tanık gösterme aslında çok karıştırılıyor. İkisini bir arada anlatıyorum ben normalde ama e, karşılaştırmaya geçeceğim örneklemeye, sonra karşılaştırmaya geri döneceğim. E, aklınızda tutabilmeniz için bir e, şey vereceğim. Oradan hareketle ikisini e, ayırt edeceksiniz. Paragrafta işlenilen bir konu vardır. Bu konuyu somut hale getirip e, görünür kılabilmek için, belirgin hale getirebilmek için örnekleme tekniğine başvururuz. Bir yazarın yaşadığı yer yapıtlarına yansır. Sait Faik Burgaz'da yaşadı, Burgaz'ı yazdı derken Sait Faik'in sadece adı geçmiş bakın. Sadece adı geçiyorsa bu örneklemedir. Ya da şöyle olabilir. Bizim tarlamızda onlarca şey yetişiyor. Yetişen meyveler ve sebzelerden bazıları elma, armut, portakal, marul, e, maydanoz gibi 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 diye devam ediyor. Bunlar da örneklemedir ama kişi adını karıştırmamanızı istiyorum. Kişi adı sadece isim olarak veriliyorsa örnekleme, eğer kişi adının yanında söylediği söz kanıtlanabilirliği arttırmak için tırnak içerisinde veriliyorsa tanık göstermedir. Yani sadece kişi adı varsa kişi adı eşittir örnekleme diye düşüneceksiniz. Eğer kişi adının yanında bir de söylediği söz veya eserini tırnak içerisinde veriyorsa ona tanık gösterme diyeceksiniz. Artık öğrendiğinizi düşünüyorum. Kişi adı varsa örneklemiş olur. Kişi adının yanında söylediği söz veya eserine de tırnak içerisinde yer veriyorsa tanık göstermiş olur. Gelelim karşılaştırmaya. Karşılaştırmada önemli olan şey iki farklı varlık, durum veya e, kavram vardır. Bunların e, benzer yönleri ve zıt yönlerini e, bulma söz konusudur. Mesela yeşilliğe hasret gideceğiz. Eskiden bahçeli evlerde otururduk. Şimdi apartman dairelerinde oturuyoruz. Eski ve şimdiki ev yaşamı ile ilgili size bilgi vermiş mi? Evet. İki zıt durum söz konusu ve eski ile yeninin karşılaştırması söz konusu. O yüzden zıtlıklardan yararlanarak eski durum ile yeni durum karşılaştırılmış. Benzerliklerden de yararlanılarak karşılaştırma oluşturulabilir.
Sayısal verilerden yararlanma, bir metnin içerisinde sayısal bir ifadeyi hem sayıyla görebilirsiniz hem de yazıyla görebilirsiniz. Lütfen yazıyla, hocam ya burada metinde sayı yok ki diyenler var. Bak burada on araştırma derken yazıyla yazmış. İlla on şeklinde görmek zorunda değilsiniz. Yani yazıyla yazılsa da sayısal verilerden yararlanmış oluyor. Bunu anlatabildiğimi düşünüyorum. İnşallah anlaşılır olmuştur. Yani illa sayı görmeniz gerekmiyor. Sayıyı yazı halinde yazarsa da illa şöyle on şeklinde rakamla gösterip de yazmazsa, on şeklinde yazıyla gösterse bile sayısal verilerden kullanılmış oluyor. Benzetmeyi söz sanatlarında zaten işlemiştik. Biliyorsunuz zayıf olan bir varlığın, yani benzeyenin, e, güçlü olan bir varlık olan benzetilene, e, benzetilme sanatına benzetme denir. Hemen bakalım. Erkenden yağan yoğun kar sanki beyaz bir ölümdü. Karı beyaz bir ölüme benzetmiş. Bu olaydan sonra kendimi kuş gibi hafif hissediyorum derken kendini kuşa benzetmiş. Bülbülün güle kavuşması gibiydi. İki sevgilinin kavuşması. Unutmayın, gibiden önceki her zaman güçlü olandır. Bunun için iki sevgilinin kavuşmasını bülbülün güle kavuşmasına benzetmiş. Yani güçlü olan taraf bu. Benzetilen kısım bu. Benzeyen zayıf olan ise sevgilinin, iki sevgilinin buluşması. Güneş bu sabah dalından koparılmış taptaze portakalı andırıyor derken ise güneşi dalından koparılmış taptaze bir portakala benzetmiş. Gördüğünüz gibi söz sanatları olan benzetmeden herhangi bir farkı yok. Zayıf olanı güçlü olanı benzettiğinizde paragraf içerisinde benzetmeden yararlanmış olursunuz. Gelelim duyulardan yararlanmaya. Bunları ee, soruları çözerken çok göreceksiniz. Mesela A şıkkında dokunma, B'de tatma, C'de koklama, D'de de görme olsun. İşitmeye şıklarda yer vermemiş olsun. Hemen okuyalım bakalım hangileri varmış. Bakın buz gibi su diye örnek vermiş burada. Buz gibi suyu derinizde hissedebilirsiniz. Havanın serinliğini, sıcaklığını e, hissedebilirsiniz. Bu yüzden dokunma var diyeceksiniz. Sonra böcek ve kuş sesleri demiş, işitme de var. Ondan sonra yediğimiz yemeklerin lezzeti derken tatma da var. Sonra mis kokan hava derken koklama da var. Zaten bunları da görebildiğiniz için görme de var. Yani şıklarda bunların e, hepsi de olduğu için böyle bir şey tabii ki vermez size. Ama mesela mis kokan havayla yediğimiz yemeklerin yiyecekleri demez. Şıkları da koklamayı verebilir. Koklamayı veriyorsa koklama olmadığını düşünerek işaretleyeceksiniz.
Bununla ilgili bir tane soru çözeceğim. Ondan sonra öbürküne geçeceğim. Bu parçadan aşağıdaki duyu organlarının hangisi ile ilgili ayrıntıya yer verilmemiş diye sorulmuş. İşte sormak istediğim, size anlatmak istediğim soru tipi bu. Metronun gelmesine birkaç dakika kalmıştı. Bu metroyu kaçırırsam on dakika daha beklemem gerekecekti ve okula geç kalacaktım. Adımlarımı sıklaştırmaya, neredeyse koşmaya başladım. Yürüyen merdivenlerden metro istasyonuna indim. İstasyon üşütecek kadar serindi. Bakın, üşütecek kadar serin olduğunu siz dokunma ile algılarsınız. Gitti. Beklemeye başladım. Keskin siren sesi derken siren sesini duyarsınız. İşitme gitti. E, ardından etrafa yaylardan gelen ağır bir metal kokusu. Ağır bir metal kokusu derken koku koklamayla algılanır, gitti. Demek ki sizin tatma ile ilgili bir duyu organınıza metin içerisinde yer verilmemiş, örneğe yer verilmemiş. Bu yüzden cevabımız tatma. Benim yaptığım gibi soruyu çözerken aynı zamanda şıklar, çünkü tek kelimelik ve kolay şıklar. E, eleme yöntemini kullanırsanız e, uzun olarak gelen bir metinde de kolaylıkla cevap bulup işaretleyebilirsiniz. Gelelim son kısma, anlatımın özelliklerine. Açıklık, açıklayıcı anlatımda olduğu gibi aynı aslında. Bir bilgi verir, bilginin kolaylıkla anlaşılabilmesi için açık bir şekilde verir. Yani okuyucu ve dinleyici de farklı anlamların kazanmamasını sağlar. O kadar açık veriyor ki sizin yorumlama yeteneğinizi ortadan kaldırıyor yani. Herkes tarafından kolaylıkla anlaşılan tek bir anlam taşımasını sağlıyor. Açıklık bu. Duruluk sınavda da sorularınızda, e, deneme sorularınızda da sık sık karşınıza gelecek. Gereksiz söz kullanılmasının e, olmasından dolayı duruluk ilkesi bozulur. Eğer siz gereksiz söz kullanmıyorsanız kesinlikle duruluk ilkesine doğruluk yapmış olursunuz. Şimdi duruluk ilkesinde ise bir tane örnek verelim. E, bugün sınıfta hiç ses seda yok. Ses ve seda eş anlamlı kelimelerdir arkadaşlar. İkisinden birini kullanmanız yeterli. Eğer siz böyle bir cümleyi metin içerisinde görürseniz ses ve seda ikisinin kullanılması gereksiz, duruluk ilkesine aykırı olur deyip işaretlemelisiniz. Gelelim doğruluğa. Bir cümlenin söz dizimi kurallarına uyması demektir. Yani ögelerini yerinde olan, e, öznesi ve yüklemi uyumlu olan cümleler doğru cümlelerdir. Yalınlık, sadelik, anlatımda özensiz, süssüzlük varsa, okuduğunuzu gayet kolay bir şekilde anlayabiliyorsanız yalınlık, sadelik ilkesine uygun olur. Akıcılıkta ise dilin takılacağı, kulağı tırmalayacak bir pürüzün olmaması gerekiyor.
Özgünlük, özgünlük biriciklik olarak aklınıza gelsin. Hocam nasıl yani? Taklit edilemeyen, kimseye benzemeyen, kendine özgü anlamları vardır özgünlüğün. Orijinallik de aklınıza gelsin. Orijinallik de özgünlük gibidir. Ee, eğer bir yerde, mesela siz hepiniz, beni dinleyen öğrencilerim, ee, kitap hakkında bir yazı yazıyorsunuz diyelim. Ama ben defter hakkında bir yazı yazıyorum diye düşünelim. Konu olarak. Benim yazdığım sizin hepinizden farklı. O zaman ben özgün bir eser ortaya çıkartmış olurum. Siz özgün bir eser ortaya çıkartmış olmazsınız. Burada yok ama onları da anlatmak istiyorum bu arada. Yoğunluk sorularda karşınıza gelebilir. Anlam katmanlarının olması demek yoğunluk demektir. Bir yerde anlam katmanı varsa, yani bir metni okuduğunuzda e, siz yorumlama yapabiliyorsanız e, bu yoğunluk ilkesine girer. Bir de doğallık var. Doğalın karşıtı ne? Aferin. Yapaylık. Doğalın karşıtı yapay olduğu için de e, yapay olmayan diye üzerine basa basa söylüyorsa doğallık ilkesine uygun bir şekilde yazılmıştır diye düşünebilirsiniz. Evet, anlatım biçimleri, düşünce geliştirme yolları ve anlatım özellikleri bu şekildeydi. Ee, bu videoyu e, çok dikkatli not alarak e, çıkarttıysanız artık paragrafta, cümlede anlam ve sözcükte anlam sorularında e, yanlışınız olmayacağını düşünüyorum. Çünkü bu üç konu birbirini bağlayan konulardır. Hepsinde de metni okuduğunuz zaman bir şeyler anlamanız ve algılamanız gerekir. E, o yüzden size güveniyorum. E, bol soru çözün e, ve yanlışınız çıkmasın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bol soru çözmeye devam edin.